Arıza tespitine geçtik bugün. Ee, bu piyasadan gelen e, Hamza kardeşimizin getirmiş olduğu bir telefon arkadaşlar. Analizini yaptık ve buraya müdahale edildiğini gördük. E, piyasada bu işi bilmedikleri için, yani e, cihazın üzerinde bulunan komponentlerin ne işe yaradığını bilmedikleri için cihazı kısa devreye e, düşürmüşler. Kısa devreye düşürdükten sonra cihaz açmaz arkadaşlar. Niye açmaz? Şimdi bazı şeyler vardır, e, parçalar vardır. Bunlara jumper yapılmaz. Yapılmadığı takdirde sen artıyla eksi ucu birbirine değdirirsen, temas edersen, edersen ha jumper'ı söyleyeyim size, jumper atlama demek. Yani bir komponentın iki ucunu ucuna tel çekmek demek. Adam ne yapmış? Burada bakın, artı eksi ucu olan komponentlara ne yapmış? Kısa devre yapmış ve buradaki e, zener diyotları söküp atmış. Bu cihaz çalışır mı? Çalışmaz. Bakın kafesi sökerken de yırtarak açmış. Şimdi biz kafes sökümü sök yaptığımız zaman arkadaşlar hiçbir şekilde anakarta zarar vermememiz gerekiyor. Veyahut kusturmamamız gerekiyor. Bunun eğitimini de buradan alabilirsiniz. Tabii eğitime gelmek isteyenlere biz her konuda yardımcı oluyoruz. oluyoruz. Ee, sizler de bunlara şahitsiniz değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Yani şema olmadan veyahut anakartın üzerinde ezbere her parça bir F L bobini değildir veyahut bir sigorta değil. <clears throat> Burada bulunan komponentler vardır. Bu komponentlerin ne işe yaradığını bilmediğiniz takdirde bu işi yapamazsınız. Teşekkür ediyorum.